Merhabalar. Bugün de güzeller güzeli bir hastama gençlik ve güzelliğinin devamı ve idamesi için güzel bir gençlik aşısı yapacağız. EP90 çok başarılı bir ürün. İçerisinde hem saf hyaluronik asit var, çapraz bağsız olarak ki bu cildi olabildiğince çok nemlendirir, yüzey bölümünde hacim etkisi yaratır. İçerisinde leke oluşumunu engelleyen transeksamik asit var, somon DNA partikülleri var, bol miktarda hücre rejenerasyonunu yenilenmesini sağlayacak amino asitler var ve ne var? Kolajen var içerisinde. Hadi o zaman cildi canlandıralım hep birlikte. Böyle etkin gençlik aşıları yaparken özellikle cildin daha fazla nemlenmesini ve biraz daha yukarıya lifting etkisiyle kaldırmayı istediğiniz yerlere biraz daha fazla odaklanmak gerekiyor. Bunlar nereler? Özellikle yaş aldıkça elmacık kemiğinin en çıkıntılı alanları, gözaltı sulkusları, nazolabial hattın özellikle hemen nazal kanatların yanına yakın yerler, dudak köşesinin altındaki alanlar, üzüntü çizgisinin ilk başladığı alanlar ve jaw hattının hemen gerisinde maseterin yani mandibula köşesinin olduğu alanlar. Buralar hep böyle kaldıraç görevindeki alanlar. Bu anatomik alanlara özellikle daha yoğun işlem yapıyorum.